Türkiye'de anayasanın yapısını değiştirecek olan referandum sonrası yapılan oy sayma işleminde sona gelindi. Sandıkların yaklaşık yüzde doksan sekizi açılırken evet oranının yüzde elli bir nokta otuz iki ile önde olması AK Parti seçmenleri tarafından sevinçle karşılandı. İstanbul'da bulunan AK Parti Genel Merkezi önünde toplanan yüzlerce vatandaş referandum sonucunu havai fişek ve Türk bayrakları eşliğinde kutladı. Sandıkların açılmasından kısa bir süre sonra evet oylarının üstünlüğü vardı. Ancak hayır oyları giderek arayı kapatarak yüzde kırk sekiz nokta altmış yedi seviyesine kadar yükseldi. Anadolu Ajansı'nın son verilerine göre referanduma katılım oranı yüzde seksen dört olarak gerçekleşti. Yaklaşık elli milyon vatandaş oy kullanırken bu rakamın yaklaşık sekiz yüz bini geçersiz sayıldı. Batı, Güney, Güneydoğu ve Trakya illerinde hayır oylarının daha fazla olduğu görülürken iç bölgelerde ise evet oyunun yüksek olması dikkat çekiyor. Türkiye'nin en kalabalık iki şehri olan İstanbul ve Ankara'da hayır oyları az bir farkla üstün geldi.
Hayır.
İzmir, Antalya ve Eskişehir gibi diğer büyük şehirlerde hayır oylarının da daha fazla olduğu görüldü.
Evet.
Muhalefet partilerinin şimdi seçim sonuçlarına itiraz etmesi bekleniyor.